Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sahih Buhari'den hadis-i şerif okuyalım inşallah. Bildiğimiz bir konuda hadis-i şerif var. Said İbni Cübeyr radıyallahu anh diyor ki ben İbn Abbas radıyallahu anhumaya Nevfel el Bikali diye biri varmış. Bu diyor ki Hızır'ın sahibi olan Musa İsrailoğullarının Musa'sı değildir. Yani Kur'an-ı Kerim'deki bahsedilen o Musa İsrail olan Musa'sı değildir. O ancak başka bir Musa'dır iddiasında bulunuyor. Böyle birisi bir iddiada bulunmuş o zaman. Bunun üzerine İbn Abbas radıyallahu anhuma dedi ki Allah'ın düşmanı yalan söylemiştir. Bize Ubey İbni Kab radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den tahdis etti ki şöyle buyurmuştur. Musa aleyhisselam bir kere İsrailoğulları içinde hutbeye kalkmıştı. Kendisine insanların hangisi en alimdir diye soruldu. Musa aleyhisselama sormuşlar ki insanların en alimi kimdir? Musa aleyhisselam da insanların en alimi benim dedi. Bu hususta Allah en iyi bilendir diyerek ilmi Allah'a havale etmediğinden dolayı, bu hadis-i şerifin metni, ilmi Allah'a havale etmediğinden dolayı Allah Celle Celaluhu ona tevbih etti. Azarladı manasına. Allah Teala ona iki denizin birleştiği yerde kullarımdan biri var. O senden daha alimdir diye vahyetti. Musa Aleyhisselam da ya Rab ona nasıl yol bulayım dedi. Ona denildi ki bir zembil, bir sepet içine bir balık taşı. O balığı nerede kaybedersen o kulum oradadır denildi. Musa Aleyhisselam gitti. Hizmetçisi Yuşa bin Nun, bu Yuşa Aleyhisselam diye bildiğimiz Allahu Alem, Yuşa bin Nun'u da beraberinde götürdü. Bir zembil içine bir balık koyup yüklendiler. İki denizin bitiştiği yerdeki kayanın yanında varınca başlarını yere koyup uyudular. Derken balık zembilden sıyrıldı, deniz içinde kendine su künkü gibi bir boşluk bırakarak yol aldı. Deniz içinde böyle bir yolun açılması Musa aleyhisselam ile hizmetçisine hayret edilmeye değer acayip bir şey olmuştu. Uyandıktan sonra o gecenin bakiyesiyle, yani iyi uyku çektikleri için bütün gün gittiler. Sabah olunca Musa aleyhisselam hizmetçisine kuşluk yemeğimizi getir. Andolsun bu seferimizde bir yorgunluğa kavuştuk dedi. Efendimiz buyuruyor ki halbuki Musa aleyhisselam emrolunduğu yerin ötesine geçinceye kadar yorgunluk duymamıştı. Yani kendisine vaat edilen yere kadar Bir yorgunluk hissetmemişti ama ne zaman ki oraya geçti kendisine bir yorgunluk hissi geldi. Hizmetçisi dedi ki ne dersin? Taşın dibinde barındığımız zaman balığın gittiğini haber vermeyi unuttum dedi. Musa Aleyhisselam zaten aradığımız bu idi dedi. Bunun üzerine kendi izlerine baka baka geri döndüler. Taşın yanına vardıklarına bir de baktılar ki elbisesine bürünmüş yahut elbisesine bürünen bir zat duruyor. Musa Aleyhisselam ona selam verdi. Hızır Aleyhisselam acayip, bu senin bulunduğun yerde selam nereden dedi. Yani sen bu selam nereden öğrendin? O da dedi ki ben Musa'yım. O da Hızır Aleyhisselam ona sordu. İsrailoğullarının Musa'sı mı? Evet dedi. Musa Aleyhisselam ona sana öğretilen ilimden bana da öğretmen için sana tabi olabilir miyim dedi. Hızır Aleyhisselam doğrusu sen benim beraberimde asla sabredemezsin ya Musa. Ben de Allah'ın bana öğrettiği öyle bir ilim vardır ki sen onu bilemezsin. Sende de Allah'ın sana öğrettiği öyle bir ilim vardır ki onu da ben bilemem dedi. Musa Aleyhisselam Allah isterse beni sabredici bulacaksın. Sana hiçbir hususta karşı gelmeyeceğim dedi. Gemileri olmadığı için deniz kıyısında yürüyerek gittiler. Yakınlarına bir gemi uğradı. Kendileri de gemiye bindirmeleri için gemicilerle konuştular. Hızır Aleyhisselam gemiciler tarafından tanındı. O ikisini ücretsiz olarak gemiye aldılar. O sırada bir serçe kuşu geminin kenarına konup denizden bir iki yudum su aldı. Hızır Aleyhisselam dedi ki ya Musa, benim ilmimle senin ilmin Allah Teala'nın ilminin yanında bu serçenin denizden aldığı bir yudum su kadar bir şey eksiltmez. Ondan sonra geminin tahtalarından birini el uzatıp söktü. Musa Aleyhisselam dedi ki bizi gemilerine ücretsiz almış olan bir topluluğun gemilerine kastedip içindekileri batırmak için mi deliyorsun? Hızır Aleyhisselam dedi ki ben sana sen beraberimde asla sabredemezsin demedim mi? Dedi. Musa Aleyhisselam unuttuğum şeyden dolayı beni muahaze etme dedi. Vakıada Musa'nın bu ilk muhalefeti bir unutma eseriydi diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine gittiler. Bir de baktılar ki bir çocuk diğer çocuklarla oynuyor. Hızır Aleyhisselam çocuğun başını yukarısından tuttu ve başını eliyle kopardı. Musa Aleyhisselam tertemiz bir canı diğer bir can karşılığı olmaksızın, yani birini öldürmüş de ona kısas olabilir, olmaksızın öldürdün öyle mi? Dedi. Hızır Aleyhisselam ben sana sen beraberinde asla sabredemesin demedim mi? Dedi. İbn-i Uyeyne diyor ki bu ikincisi daha tekitlidir. Yani bu ısrarda efendim birincisi unutaraktı ama bu karşı gelmek bir kast vardı bunda diyor. Yine gittiler. Nihayet bir köye gelince ahalisinden yemek istediler. Ahali onları misafir etmekten çekindiler. Hızır ile Musa orada yıkılmaya yüz tutmuş bir duvar buldular. Hızır Aleyhisselam o duvarı eliyle işaret ederek doğrultuverdi.
Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'a eğer isteseydin bunun için bir ücret alabilirdin dedi. Hızır Aleyhisselam işte bu benimle senin ayrılışımızdır dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıssayı buraya kadar naklettikten sonra Allah Celle Celaluhu Musa'ya rahmet eylesin. Çok arzu ederdik ki keşke sabretseydi de aralarında geçecek maceralar, olayları Allah tarafından Kur'an'da bize hikaye olunaydı diye hadis-i şerif burada bitirmiş. Allah onlara rahmetiyle muamele etsin. Kur'an'da Kehf suresinde geçen hadiseyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böylece bize nakletmiş. Bunun gibi daha böyle bir ilginç bir olay da şöyle naklolunuyor. Bize Ebu Raca el-Utaridi İmran İbni Husayn'den tahdis etti. İmran şöyle demiştir. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraber yolculuk ediyorduk. Geceleyin yürüdük. Nihayet gecenin sonunda olduğumuz zaman öyle bir uykumuz geldi ki yolcu için bundan daha tatlı bir uyku olamaz. Bizi güneşin sıcağından başka uyandıran olmadı. Yani gece yolculuğun yorgun yatmışlar, güneşin sıcağından dolayı uyanmışlar. İlk uyanan fulanca, sonra fulanca, daha sonra fulanca oldu. Sahabelerin ismini sayıyor. Uyananların isimlerini Ravi Ebu Raca el-Utaridi sayıyordu. Diğer ravi Avf el-Arabi unutmuştu isimleri. Sonra Ömer İbnül Hattab dördüncü olarak uyandı. Uyananların dördüncüsü diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh'tı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uyuduğu zaman kendiliğinden uyanmadıkça biz onu uyarmazdık. Çünkü bizler uykusunda kendisine ne hadise olacağını bilemezdik. Ömer radıyallahu anh ki kuvvetli ve salabetli bir adamdı. Uyanıp da herkesin başına geleni görünce, başına gelen nedir? Gece uyumuşlar, sabah namazını kaçırmışlar. Yani bu olayı fark edince tekbir almaya başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye öyle yüksek sesle tekbir almaya başladı ki bu tekbiri almaktan vazgeçmedi. Yüksek sesiyle tekbir ala ala nihayet onun sesinden dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de uyandı. Uyanınca sahabe-i kiram başlarına gelen işi ona arz ettiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zararı yok yahut olmayan bir yere kadar yürüdükten sonra yahut zarar vermez, hareket ediniz buyurdu. Akabinde kendisi hareket etti. Pek de uzak olmayan bir yere kadar yürüdükten sonra bir yere konakladılar ve abdest suyu istedi. Abdest aldı. Namaz için nida edildi. Kendisi insanlara namaz kıldırdı. Namazından yüzünü döndürünce baktı ki bir kimse ayrıca bir kenara çekilmiş, cemaatle beraber namaz kılmamış. Ey fulan, cemaatle beraber namaz kılmana mani olan şey nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı kıldırmış. Bakıyor ki birisi kenarda cemaate tabi olmamış. O zat dedi ki bana cünüplük isabet etti. Su da yok. Yani gusledecek abdest imkanım da yok dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yeryüzündeki toprağa bak, o sana yeter. Yani teyemmüm yap, bu da gusül yerine geçer buyurdu. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar yürüdü. Bir müddet sonra insanlar kendisine susuzluktan şikayet ettiler. Ya Resulallah, suyumuz kalmadı. Efendim suyumuz bitti diye şikayet ettiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konakladı. Fulanı ki Ebu Raca ismini söylediği halde diğer ravi Avf unutmuştur, çağırdı. Ali'yi de çağırdı. Yani sahabe-i kiramdan iki kişi, birisi Hazreti Ali, bir de başka bir sahabeyi çağırdı. Gidin su arayın emrini verdi. İkisi de gittiler. Nihayet devesi üstünde iki büyük kırba yahut iki büyük tulum arasına oturmuş bir kadına rast geldiler. Bir kadın devesine iki tane büyük kırba su yüklemiş gidiyor. Kadına dediler ki bu suyun kaynağı nerede? Kadın dedi ki dün bu saatte suyun başındaydım. Yani ben buraya bir günlük mesafede. Dün aldım bu suyu, bir gün oldu oraya geleli. Adamlarımız yolcudurlar. Bizi arkada bıraktılar. Onlar gitti. Yani bir kafileyle gidiyormuş. Kafile önden gitmiş. Bu suyu taşımak için biraz geride kalmış. Dediler ki Hazreti Ali Efendimiz'e öyleyse yürü. Kadın dedi ki nereye? Hazreti Ali Keremallahu Vece Allah'ın Resulü'nün yanına dediler. Kadın dedi ki şu Sabi denilen adamın yanına mı? Sabi diye müşrikler arasında yeni bir din icat eden insan manasına kullanıyormuş. Yani kavminin dinini terk etmiş, yeni bir din icat eden adamın yanına mı dediler. Onlar da kimi kastettiğini anlayarak evet dediler. İkisi o kadını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına getirdiler ve hadiseyi ona anlattılar. Ravi der ki kadını devesine indirdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir su kabı istedi. Her iki büyük kırbanın yahut iki tulumun, yani o devenin üzerindeki o su kablarının her ikisinden de ağızlardan o kabın içine su boşaltıp ağızlarını bağladı. Burada bir başka rivayette diyor ki boşalan suyun içine mübarek ağzından su aldı, ağzına çalkaladı ve onların içine boşalttı. Yine tekrar tulumların ağızlarını kapattı. Öteki taraftaki ağızlarını da açtı. Gelin hayvanlarınızı sulayın ve kendiniz için su alın diye insanlara nida etti. Oradaki sahabe-i kiram da bunun üzerine isteyen hayvanını suladı, isteyen de kendisine alabildiği kadar su aldı. Yani yanında ne kadar su kabı varsa onlar almışlar, develeri de sulamışlar. Yani develerin, ben bir videoda gördüm, bayağı bir su içiyorlar yani onun su deposu. Diyor ki dolmadık su kabımız kalmadı. Develer de sulandı, tamam dediler, daha alacak şeyimiz kalmadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine kendisine cünüplük isabet eden kimseye bir kap su vererek git bununla gusül abdesti al dedi. O kadın ayakta suyunu nasıl kullandıklarına bakıp duruyordu. Yani o da kenara çekilmiş, efendim ne benim suyun başına gelecek diye olayları uzaktan seyrediyor. Allah'a yemin ederim ki artık su alınmaktan vazgeçildi de hala kırbalar bize işe başlamadan evvelki zamanda daha dolu görünüyordu. Yani O kadar kullandık ama hiç eksilen bir şey yoktu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kadın için bir şeyler toplayın dedi. Onun için Medine'nin en iyi hurmasından, undan, sevikten bir hayli şeyler toplandı. Hatta ona birçok buğday da topladılar. Bunların hepsini çuval kabiliğinden bir bez içine koydular. Kadını devesine bindirdiler. Çuvalı da onun kucağına yerleştirdiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kadına görüyorsun ki senin suyundan hiçbir şey eksiltmedik. Zira bu suyu bize veren Allah Celle Celaluhu'dur. Allah'ın bir ikramdır buyurdu. Kadın kendi kabilesinin yanına bu işten dolayı gecikmiş olarak gitti. Onlar ya fulane seni yolundan alıkoyan nedir, neden geciktin dediler. Kadın dedi ki şaşıracak şey, bana iki kimse rast geldi. Beni Sabi denilen şu adamın yanına götürdüler. O da şöyle etti böyle etti diye olan hadiseyi anlattı. Allah'a yemin ederim ki bu adam bunu söylerken orta ve şehadet parmaklarını göğe doğru kaldırıp sema ile arzı kastederek ya şunun da bunun arasındakilerin en iyi sihirbazıdır yahut da Allah'ın Resulüdür. Yani bunu ya dünyanın en iyi sihirbazı yapabilir veyahut Allah'ın Resulü yapabilir dedi. Bundan sonra Müslümanlar o kadının bulunduğu yerin etrafındaki müşriklerin üzerine değişik zamanlarda baskınlar yaptılar. Baskınlar düzenlediler. Fakat onun mensup olduğu obaya ilişmezlerdi. Bir gün kadın kendi obasına dedi ki, zannediyorum ki bu adamlar size bilerek ve benden dolayı, bana olan ikramlarından dolayı size ilişmiyorlar. İslam'a girmek işinize gelmez mi? Dedi. Kavmi de kadına itaat edip Allah'ın dinine tabi olmuşlar. Allah Teala bize de nice insanların hidayetine tabi eylesin. Mehmet Zahit diye bir arkadaş Avustralya'da arabayla giderken bir trafik kazası geçirmiş. Araba taklatmış, yürüyecek halde değil. Kendisine bir şey olmamış. Bir çekici çağırmış. Çekici gelmiş, araba yüklemiş de beraber gidiyorlar. Araba çekici de, bu da şoförün yanına oturmuş. Ya demiş şuna bak, yani şu işi yapacaktım, böyle hayallerim vardı, şöyle projem vardı. Gidiyordum, Allah Celle Celaluhu yolumu burada bitirdi ve seninle karşılaşmayı nasip etti. Senin adın nedir, işte nerelisin, dini nedir, neye inanırsın falan derken Müslüman olur musun diye varacakları yere varmadan nedir İslam anlatmış. Adam kabul ederim demiş. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Kelime-i şehadet okutmuş. Demiş senin adın da Abdullah. Bu da hoşuna gitmiş. Abdullah, Abdullah, Abdullah. Diyor ki biliyor musun Abdullah, bu kazayı ben senin için yaptım. Bu kazayı ben senin için yaptım. Yani bu kaza olmasaydı biz seninle karşılaşmayacaktık. Böyle bir tebliğde, irşatta nasip olmayacak diye. Bazen bir su kırbası üstünden bir kadın, onun yüzünden bir Allah Teala bir kavme hidayet ihsan ediyor. Allah Teala bizleri bulunduğumuz her ortamda, demek ki insan kaza da olsa tebliğ için bir hizmet, çekici de olsa, şoför de olsa tebliğ edecek bir insan her zaman veyahut da bir kadın da olsa tebliğ edecek bir şey var. Allah Teala bizleri dininin her bulunduğumuz ortamda tebliğcisi ve nice insanların da hidayetine vesile eylesin. Fatiha-i Şerife Besmele beraber.